Yol burada İpek'tendir bir zamanlar. İpek yolu buradan geçer. Antik zamanlardan efsanelerin, kahramanların uğrağıdır Giresun. Giresun'da kıyı bir adım atar denize doğru. Sonra adımının yarısını geri alır. Yarımada olur. Kıyı kalesidir Eynesil Kalesi. Beyaz Fener, umudun bir başı dimdik tutacağını söyler hemen her gün. Güzellikleri beklemek gerektiğini.
Küçük ve toy bir kaledir Andos Kalesi. Öteden beri küçük küçük beklemeyi, gücü oranında korumayı temsil eder. Böyledir kaleler, ele geçireni ele geçirir. Kime dostsa düşmanına karşı emniyetidir. Şebinkarahisar Kalesi merkezi saygınlığını korumaktadır. Girişindeki iki kuleli Selçuklu kapısı ziyaretçisini esenliğe buyur eder. Dış kaleden iç kaleye, aşikardan sırra.
Şebinkarahisar Kalesi'nin yakınlarına haber edilsin. Durumuna bakılırsa nice zamanlar güven vermiş bir kale olarak güven duymak ister. Bakılsın, onarılsın ister. Gören görmüştür. Nicedir bayrağı gözyaşlarını siler. Çayır çimene bayrak damlamış gibidir gelincikler. Bir tek rüzgara evet derler. Gözden kaçmış bir antika gibi duruyor Tirebolu Kalesi. Yarım kalmış bir adayı tamamlamakta. Yine de sahile inmekte her gün. Sahil emniyetini sorgulamakta. Bilirsiniz, bir şehir kıyısında deniz yüzdürürse daima neşeli bir hayata mekan olur. Taşın sevgi ve merhamet halidir taş camiler. Kalplerin taşlaşmaması için şehrin orta yerine dikilmişler.
Sarayburnu Camii hep kıyıda, hep sahildedir. Bir kıyısından tutunmak için hayata. Dalgaların sırtına atlar dualar, hayaller. Varır deryaya karışır. Çakrak Kilisesi toprağa dönüş yolundaki taşlarına ağaçlar takmıştır ve durup durup faniliğe gülümsemektedir.
Meryem Ana Manastırı ana kayayı başına bürünmüş ve Rahman olana iyice sokulmuş gibidir. Hala mabet çiçeğine atıf olan çiçek işlemelere sahiptir. Daha yakın bir ilgi beklediği her halinden bellidir. Eski Katolik Kilisesi artık bir çocuk kütüphanesidir. Kitap okumak zihnin ibadetidir.
Yaylasında ahşap evleri, şehrinde tevellüdü pek eski veya çok yeni konutlarıyla Giresun oturur. Bu kıyıda, bu dalgada ya da bu sükunette. Tek gözlü köprülerinde ince birer sevinç gözyaşı. Zaman geçer, izleri kalır. İz sürecek serüvencileri bekler. Giresun.